Nasıl?
Çok iyi.
Başarılı mı?
Evet.
Herkese merhaba. Aralık ayından. Soğuk bir Aralık ayından merhaba. Gerçi havalarımız yeni soğudu. Kış daha yeni geldi diyebilirim. Salih geliyor. Salih ve yeni scooter'ı. Hayırlı olsun Salih Paşa.
Teşekkürler.
Ön farını niye yakmıyor?
İşte.
Kış gelince öksürüklü neva oluyor. Başımıza bir öksürüklü neva. <laughs> Öksüren kız.
Arka boyanmayan ne var?
Evet. Durur musunuz lütfen? Beni de alır mısınız? <laughs> Aksaray'a gidiyor musunuz abi?
Evet.
Evet Salih bize scooter'ını tanıt bakayım.
Tamam. Nereden başlayayım ki?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bak. İlk önce modları göstereyim. Bak şurada yazıyor. Ben.
Hmm, ekranında.
Heh. Eco mod. Drive mod, spor mod.
Ama diğerleri büyük. Sen eko modu kullanıyorsun galiba değil mi?
Yok, spor modu kullanıyorum.
Ha, spor modu kullanıyorsun.
Evet.
En fazla yirmi beş oluyor değil mi onda?
Evet. Bak, bakın burada kaç dakika kullandım.
Hmm.
Ee, kaç kilometre yaptım. Bir de toplam kilometresi on kilometre yapmışım.
Hmm. Evet.
Bak şimdi. Işıklar kapandı ya.
Çok güzel.
Işıklar artı. Dur.
Hı.
Hmm, akşam oldu ya, artık önündeki farı da yakabilirsin böyle.
Aa, evet. Mesela burada e, çift motor şeyi var. Anne mesela şu arkama geç. Sinyalleri göstereyim. Bak.
Evet anneciğim, çok güzel, güle güle kullan. Sağlıklı günlerde. O da kendisi dönüyor öyle mi?
Ne var?
Neva da geliyor baba, onu da çek.
Arkadan da Salih geliyor.
Salih de mi geliyor? Res. Res, res, res.
Üçü bir arada.
Çağrımız bir
<laughs> Hangimiz bedava? Oo, ışığı nasıl parlıyor? Nasıl balık koktu değil mi?
Hmm, balık mı yapıyorlar?
Balık da var ya menülerinde.
Hmm.
Sosyal tesisin.
Hamsi yemek lazım yapıyorlar.
Hamsi yok herhalde. Belki değişiyordur büyük ihtimalle balık. Birisi koşu yapıyor. Biri değil birileriymiş.
Herkese çarşamba gününden merhaba. Kahve yaptım kendime. Saat kaç oldu? Oo, saat iki. Ay zaman o kadar çabuk geçiyor ki. Çocukları gönderdim. Serhat'la kahvaltı ettik. Evi toparladım. Telefonumu boşaltıyordum şimdi bilgisayardan. Biraz da eski resimlere falan baktım. Bir kahve içeyim dedim. Saat iki olmuş. Gün o kadar çabuk geçiyor ki. Nasıl geçiyor anlamıyorum. Öyle şimdi birazdan çocuklar gelir zaten. Yemek hazırlığı başlar. Size biraz gençlik hallerimi göstereyim. Bu iki bin on bir mi? iki bin onmuş. Ekim iki bin onmuş. Nurşah'la Nuray gelmişti yanıma. O zaman ben daha yeni evliyim. Ama ne kadar zayıfım ya. Bu zayıflık da bana hiç yakışmıyor bence. Bu kadar zayıflık. Nurşah. Nuray. Bir de şurada şeyler de vardı. Dur bakayım. Burada annemle Nuray gelmişti o zaman. Yine iki bin, ha bu sefer iki bin on bir. Vay be, gençlik. Oo, saçlarım ne kadar uzun. Annem. Şöyle annemle yine. Aa, bu yemeği çok seviyordu. Annemle beraber yapmıştık. Ay gidiyorlar. Yalnız hep Muhteşem Yüzyıl izliyormuşuz. Onun fotoğrafını da çekmişiz. Eski televizyon. İlk televizyonumuz bu. Ev telefonu var, fark ettiniz mi? Şöyle. Hatta bir tanesi şey, bir tanesi sabit. Ben şu beyaz telefonu şeyden düşürmüştüm. dokuzuncu kattan aşağı düşürmüştüm. Ama çok güzeldi o telefon ya. Çok üzülmüştüm. Ne sonra zaten ev telefonları kalktı. Kullanmadık. Tweet'i de serbest bıraktım. Pamuğu da. Bu arada yeni bir kuşumuz var. Hah, uçuyorlar. Tweety ve Pamuk. Dişi aldık bir tane de. Daha doğrusu komşumuz verdi. Kaynaşsınlar, arkadaş olsunlar diye ama şey, çok kaynaşamadılar henüz. Biraz sürüyormuş zaten.
Mutfağa geldim. Tavuk haşlamıştım. Tavuk suyu çorba yapacağım. Salih çok seviyor. Sipariş vermişti. Anne tavuk suyu çorba yap diye. Neva'da anne yaprak saralım diyor kaç gündür. Ama beraber saracakmışız. O yüzden ısladım. O gelince sararız. Hem içinden de yemek istiyormuş. Anasına çekmiş. Ben de çok severim. Sararken yemeği. O saramaz da işte biraz hevesleniyor. Yemek istiyor. Onunla beraber sararız. Çok bir şey çıkartmadım zaten. Onu şimdi çorba yapayım. Gelince hemen içsinler. Salih geldi. Ve yine gidiyor.
Evet, dershaneye gidip geleceğim. Aa anne, Neva'ya küt kesiyorsun.
Evet Salih. Hmm, evet. Video açmıştım da bizim videolarımızdan. Yine istiyor Neva da. Ben ikna olmuyorum.
Burada tweet var.
Evet, onları yeni soktum. Salih ne kursuna gidiyorsun?
Dershane.
Hmm, evet. L G S kursuna başladı değil mi?
Evet, L G S kursu.
Hafta içi normalde yok ama e, haftada içi bir gün geri besleme
Geri, be, geri besleme derslerine gidiyor.
onlar var. Ona da katılıyor iki ders zaten. Okuldan geldi, hemen bir çorba içti. Şimdi geri gidecek.
Evet.
Haydi.
Altıda da geri geliyor.
Evet, çok uzun değil zaten bugün.
Evet.
Ve Nevoş'um da geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen çorbasını içiyor o da. Acıkmış. Neva da şimdiden mezuniyetine heyecanlanıyor. Bana anlatıyor anlatıyor. Ve Neva'ya hiç kış gelmiyor ya arkadaşlar. Hasta.
Money face.
<laughs> Gösteri yapacağız falan diyor işte. Arkadaşlarıyla bir şeyler planlıyorlar.
Hem de iki kere.
Bakalım.
Üst üste.
Hadi bakalım. Ama üstünü kalın giy bence.
Hayır.
Yaz bitti artık. Şu kıyafeti de hep yıkıyorum, kaldıracağım. Kaldıram. Ben kaldıramadan bu alıp hemen giyiyor. Gülme bana. Bak daha geç yeni hastalık atlattım. Böyle dolaşıyorsun Neva. Sarma saracağız Neva'yla. İç hazırlıyor.
Evet, iç harcımızı hazırladık. Şimdi saralım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hepsini sen saracaksın ama. <laughs> Bakalım nerede bırakacaksın Nevoş?
seksen.
sekiz tane mi? Hadi bakalım.
seksen değil, seksen tane yok mu?
Var canım, seksen tane var. O kadar mı saracaksın? Hadi bakalım.
Ya da hepsini sarayım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Bu gidişle. Bundan mı saracağım?
Evet. Bunu da alacaksın. Şöyle yapraklarını alacaksın. Şöyle.
Çok sıcak ama bu.
Yok, sadece ılık suyla yıkadım. Çok sıcak değil.
Bu yırtık ama.
Onu da sarma, üstüne de kapatırız. Şöyle. Kaşıkla istiyorsan şunun içine koyayım birazcık. Buradan alıp koyarsın, olur mu?
Tamam.
Ben de çünkü öyle yapacağım.
Pis değil mi?
Yok, hayır, temiz tepsi. Yemek tepsisi bunlar.
Ha.
Yemek tepsisi ne ya? Çay tepsisi.
Anne.
Ben de şöyle alayım.
Nasıl yapıyoruz?
Beni takip et. Evet. Bakalım sarabilecek misin? Şunu şöyle. Birazcık alıyorsun. Sonra böyle sarıyorsun. Kenarlarını içine vere vere. Biraz da sıkı sarman lazım ama. Bakalım gerçekten oluyor mu?
Biz bugün geç kalacağız.
Biz bugün sarmaya geç kalacağız.
Sarma yemeğe.
Sarma yemeye geç kalacağız gerçekten. Daha saracağız, pişireceğiz. Ama biz çiğ yemeği de seviyoruz değil mi Leo?
Hı hı. İkimiz.
Zaten sen çorbanı da içtin. Abin de içti.
Bu gidişle. Aa.
Neyse, babana da yemek var. O acıkırsa hemen. Allah'tan birazcık başka yemeğimiz var.
Birazcık.
Birazcık ama çok değil.
Böyle oldu.
Azıcık daha sıkı sarabilirsen olur. <laughs> Tamam, onu, onu bırak bence kenara, bir şey olmaz.
Yiyeyim bunu. Yiyeyim bunu.
O çok büyük, onu yiyemezsin. Küçükse böyle küçük yaprakları ye. Çiğ ya. Yiyeceğim.
<laughs>
Sen zaten herhalde hiç sarmayacaksın, direkt yiyeceksin. Bak bu ne kadar küçük oldu. Küçük oldu. Kıskandın mı?
<laughs>
Neyse bu olmadı. Bunu yerim.
Bak ince yaprakları falan ye. Ben onlar daha güzel yeniyor.
Tamam.
Büyük yaprakları sar.
Katıymış o.
Çok büyük değil çünkü. Bunlar babaannenin bahçesinden ya.
Ha.
Çok taze.
Çok taze.
<laughs> Ya dediğime de şey yapıyorsun ya. Eleştiriyorsun.
Ya her deyimle bir şey diyorsun. Eleştiriyorsun ya.
Bak bak. Bir de ağzıma ağzıma ökünüyor.
Bak bak bak. Bir de ağzıma ağzıma ökünüyor.
Ağzıma eğleniyor.
Ağzıma eğleniyor.
<laughs>
<laughs>
Evet. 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 Şimdi. Ve Nevacığım. İlk sarmaların değil mi?
Evet, on bir tane var.
on. on bir mi oldu? Ha, bir de sayıyor yaparken.
Evet. Şunu yaptım.
Aferin kız sana.
Şimdi on iki olacak şunlara.
Ben onu da bırak demiştim. Devam etmek istiyor Neva.
seksen dedim ama seksene kadar gidelim.
Daha sarmaya devam edecek misin?
Hı hı.
Neva başladığı işi bitiriyor zaten. Hiç yarım bıraktığı olmadı bugüne <laughs> kadar. Hamur işinde de. Ben de başlar, ben de bitirir. Ama bu birazcık zor, o yüzden on beşte bırakabilirsin istiyorsan. Yorulunca bırak, tamam mı?
yirmi otuz ya da.
Hadi devam edelim. Sarmaya kısa bir ara verdik. Salata yaptım. Serhat'la Salih geliyorlar. Salih kursa gitmişti ya. Çıktı. Dolapta yemeklerim vardı. Serhat çok acıktım dedi. Ha, bunun altını yakmamışım. Bravo. Şurada da brokoli var. Dün haşlamıştım. Neva tam yiyememişti. Biraz altına su koydum. Yine buharda biraz ısınsın. Öyle. Sonra ben devam edeceğim. Neva gelir mi bilmiyorum da. Bunları da bir toparlayayım. Herkes yemeklerini yedi. Ama sofra falan hala duruyor. Ben burada devam ediyorum. Onlar yemek yerken sarmaya devam ettim ben. Bir an önce bitsin diye. Çok az kaldı. Bunu da ben bitireyim. Neva devam etmek istedi. Ama dedim ben git. O, yarın din kültürü dersi varmış. Amentü duasını ezberlemesi gerekiyormuş. Ödevi yok ama onu ezberlemesi gerekiyor. Sen dedim git onu ezberle. Ben de bu işi yaparım. Öyle. Çok fazla çıkartmamıştım zaten yaprağı. Şimdi biter, az kaldı. Şu kadar kaldı.
Kaç gündür Neva istiyordu. Yapmış olduk. Yarın beslenmesine de koyarım. İyi olur. Seviyor çünkü okula götürmeyi de seviyor. Kendisinin yaptıkları da burada Neva'nın. Bayağı güzel sarmış. Ben gevşektir diye düşündüm. Tembihlemiştim onu sıkı sar diye. Güzel sarmış. Bugün de akşam oldu. Zaten günler nasıl geçiyor ben hiç anlamıyorum. Yani sabah sabahleyin hemen öğlen oluyor. Öğleden sonra hemen akşam oluyor. Bu sene daha hızlı geçti bence benim için. Yani benim gibi düşünen vardır eminim. Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor. Çok hızlı geçiyor günler diye. Şimdi aralığın bugün kaçı? Yanlış söylemeyeyim ya. on yedisi mi? on sekizi mi? Şu an günü <laughs> şaşırtmış olabilirim. Ama aralığın ortasına geldik. Ortasında geçiyoruz hatta. Hiçbir şey anlamıyorum. Yıl bitti. Ben hala iki bin yirmi beşteyim ya. Bence. iki bin yirmi altıya girdikten sonra da. Hatta ben şey diyorum. Ben hala iki bin yirmi üçte yaşıyorum. <laughs> iki bin yirmi üçü geçemedim henüz. iki bin yirmi altıya girdiğimde de ben hala iki bin yirmi beşteyim diyeceğim herhalde. Ömür geçiyor. Herhalde yaşlandığım için birazcık da. Kabul etmiyorum. Günlerin bu kadar hızlı geçmesini. Kim o?
Ben.
Salih.
Anne.
Neva'nın benim sesim gitmesin diye kapıyı kapatmıştım da.
Ben fenden soruları çözdüm de Türkçeyi çözdükten sonra mı kontrol edeyim?
Efendim? En son kontrol ederiz. Hem de benim işim de bitmiş olur. Ya da sen de dinlen istiyorsan birazcık.
Okey. Yok yok ya, başlayayım direkt.
İyi tamam o zaman.
Zarflar kolay.
Zaten kaç, kaç soru çözsen yirmi mi?
Ay, on beş ya, bugün on beş vermiş.
on beş. Ha, süper. Yaparsın. Şimdi kurstan günlük haftalık veriyorlar ödevi de. Günlük mesela fenden on beş soru çöz bugün. Yarın işte matematikten yirmi soru çöz falan diye böyle ders programı oluşturmuşlar. İyi oldu. Salih'in aslında test kitapları falan vardı evde. Ama biz hiç takipli yapamıyorduk. Arada böyle boş kaldığı zamanlar falan yapıyordu. Aklına geldikçe yapıyordu. Ama şimdi o da ödevi gibi olduğu için hemen o soruları da falan da çözüyor. Güzel oluyor. Bakalım şimdi o da memnun. Biz de memnunuz. İnşallah hep böyle gider. Sıkılmaması önemli olan. Sınav falan onlar. Biliyorsunuz işte Türkiye'de hep sınav zaten, sınav sistemi olduğu için biraz ona da alışmasını istiyoruz. Biraz da sorumluluğunu bilsin. Yerine getirsin yapabildiği kadar. Yapacak bir şey yok. Elimizden ne gelirse o.
Ve bitti. Şimdi diziyorum. Şöyle kalın yaprakları sarmadım. Dibine biraz da üstüne ayırdım. Şurada iki üç tane. Bunları dizelim. Aziz Allah. Akşam ezanı okunurken başladık. Yatsı da bitiyor. Şimdi dizdim. Yaprakları da böyle kapatayım. Piştikten sonra sıcakken kararıyor yoksa. Böyle. Sarmam pişiyor. Mutfağımı topladım. Yağdanlıkları falan yıkadım. Makineyi yerleştirdim. Şimdi kahve içeceğim, suyun altını kapatmadım, kaynatmıştım. Bu da yavaş yavaş pişsin, acelesi yok. Dediğim gibi sabah okula beslenmeye koyarım. Yarın gelince yerler. Bugünlük acelesi yok onun. Ben de bir kahve keyfi yapayım. Sarmamız pişti. Çocuklar yediler bile.
Yarısı bitti.
Şimdi Neva da yedi. Salih nasıl olmuş?
Müthiş.
Beğendin mi?
Evet.
Ve uyku vakti. <laughs> Neva ya ne kadar sakarsın. Hadi bakalım uykuya.
Çekmeyin.
İyi geceler.
Süt içtim.
Stitch'li. Bak her şeyi, her şeyi yıkıyor ama her şeyi.
Nazar değdi. Nazar değdi. Sonra değilim.
Şunu topla böyle. Heh. Hadi geceler. Kandırıkçı Nevoş.
Niye?
Gece lambasında uyuyorsun. Beni kandıramaz.
İyi geceler.
Çocuklar uyudular. Ben de bir soda içeceğim. Belki birazcık film bakarım televizyondan, Netflix'ten falan. Sonra ben de uyurum. Sabah erken kalkıyorum çünkü. Biraz film bakarım. Sonra ben de uyurum. Zaten çocuklar uyurken yanlarına uzanıyorum. Bayağı ben de mayıştım. Birazdan uykum gelir büyük ihtimalle. Burada vlogu kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.